Anneciğim günaydın. Arkadaşlar günaydın. Bugün oyun alanına geldik Ali Karan'la birlikte. Ve şu an ilk yaptığım şey hemen bu arabaya binmek oldu. Çok seviyor bunu. Her defasında gelip biniyoruz buna. Arabalar çok güzel. Uçaklar var. Şu arabanın rengine bakar mısınız? Harika. Uçak kırmızı uçak. Ay bu da yeşilli kırmızılı. Ali Karan gidiyor. Gördünüz mü Ali Karan'ı? Evet şimdi bekliyoruz Ali Karan gelsin diye. Anneciğim el sallamak ister misin? Şu an umurunda bile değil. Aşkım. Anneciğim. Ay sen havalara mı çıktın ya? Havalara mı çıktın sen? Ve arkadaşlar hazır mısınız? Ali Karan geliyor. Çok mu hızlı gidiyor acaba Ali Karan? Ve babasıyla birlikte sırasına bindiler. Binecekmiş aslında. Biliyor ama uzun zamandır binmemişti. Birazcık heyecan yapmış olabilir ve şu anda heyecan yapmış bakar mısınız? Aa, aferin sana oğlum ya. Niye gitmiyorsun oraya? Evet şu anda birazcık böyle korkar gibi oldu. Fakat sanırım alıştı, keyfi yerine geldi ve şu anda binmeyi atıyor. Ve bana el sallamak istiyorum. Oley! Henüz yapamadım ama olsun. Şu an çığlıkları geliyor. Evet Ali Karan mı geliyor buraya? Ali Karan hadi bu sefer el salla bize. Oley! Hadi bakalım. Ve başlıyoruz. Evet abla basıyor şimdi. Oley! Oley! Evet gördüm anneciğim. Şimdi Ali Karan'ın dönmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda yavaş yavaş yukarı doğru çıkacak. Az önce de böyle olmuş Ali Karan. Sen ikinci sırasında çıkmıştın yukarıya. Şansa bak yine aynısı denk geldi bize. Ve şu anda Ali Karan havalanıyor. Az kaldı. Oley. Wow, sesi duydunuz mu? Uçağın motorundan gelen sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Vay, çok iyi ya. Ali Karan, uçak alalım mı anneciğim? İster misin? <laughs> Evet arkadaşlar, Ali Karan'ı kandırdık ve şu anda dozere biniyor. Bütün kumları toplayacak bize. Doğru mu Ali Karan? Toplayabilecek misin? Hadi topla bakalım. Arkadaşlar bakın böyle kum alanı yapmışlar. Dozeri de koymuşlar. Çocuklar burada güzel vakitler geçirsin diye. Değil mi Ali Karan? Senin gücün yetmiyor mu ona? Kaldıramıyor musun kepçeyi? Yapamadın mı? Dikkat et. Ne yapacaksın peki şimdi? Evet merdivenlerden inip nereye gideceğiz? Çok merak ediyoruz. Hadi bakalım. Ali Karan'ı takip ediyoruz arkadaşlar. Aa, çarpışan arabalara mı bineceksin? Ama burası şu anda kimse yokmuş anneciğim. O yüzden kapı açılmıyor, kilitli. Başka bir şey yapalım. Başka bir şey yapalım ya da gel içeriden bilet alalım. Çarpışan arabalara binmek için olur mu?
Hı? Ne dersin?
Bu motora bineceğim mi?
Neye binecek misin?
Motoru.
Motora mı binmek istiyorsun? Neredeymiş motor? Ben göremedim. Göster bana motoru nerede? Evet, Ali Karan bize şimdi motoru gösterecek. Aşkım, ona mı binmek istiyorsun? Az önce binmiştik ama. Bir daha mı binelim? O zaman gel içeriden biletimizi alalım. Çünkü kartımızda paramız kalmadı Ali Karan.